Barbaros Mahallesi Atatürk Caddesi'ndeki otluk alanda yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın üstünde ev bulunan ahıra da sıçradı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ahırda bulunan üç büyükbaş hayvan vatandaşların yardımıyla tahliye edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Ayrıca yangından etkilenen alanlarda soğutma çalışması gerçekleştirildi. Yangın nedeniyle ahır kullanılmaz hale gelirken evde de hasar oluştu.
Aşağı çek aşağı. Burada durmasın, başka yere sağlam bir yere.
Bağla bir yere, bağla bir yere.
Bağla, bağla,
Şey getirin ya. Bana bak. Öyle zapt edemezsin. Bir ağaca bağlayalım. Gözleri aşağı. Dışarı. Ama sağlam bir yere bağlayın. Kısa. Bana bak, sağlam bir şeye bağlayın. Direğe bağla. Boğazından zapt edemeyiz.
Yapılan incelemelerde atılan sigara izmaritinin kuru otları tutuşturarak yangına sebep olduğu belirlendi. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.